Altı yılan, üstü kadın, güzelliğiyle büyüler, bilgeliğiyle hayran bırakır. Onun adı Şahmaran. Yılanların kraliçesi. Bir gün Cemşab adında bir genç bir mağarada kaybolur ve kendini Şahmaran'ın gizli bahçesinde bulur. Yıllarca onun yanında kalır. Ondan ilim öğrenir. Ama bir gün ailesini özlediğini söyler. Şahmaran gitmesine izin verir. Tek bir şartla, beni kimseye söyleme. Cemşab döner. Ama ülkenin sultanı hastadır. Vezir der ki, tek çare Şahmaran'ın eti. Cemşab direnmeye çalışır. Ama zorlanır. Ve sonunda Şahmaran'ın yerini gösterir. Şahmaran yakalanır, bir kazana atılır. Ve ölmeden önce bir sır fısıldar, suyumu içen ölür. Etimi yiyen iyileşir. Cemşab bu sırrı kullanır. Vezire suyu içirir, vezir ölür. Sultana eti verir. Sultan iyileşir.